Merhaba dostlar. Bundan dört gün önce çarşamba sabaha karşı üç civarında hakkında uzaklaştırma kararı bulunan bir adam eşini bıçaklayarak hastanelik etti. Ada gibi sınırlı küçük bir yerde üstelik uzaklaştırma cezası almışken böyle bir saldırıya cüret edebildi. Ağustos ayında da sokakta baktığımız bir kedi asılarak katledildi. Yaz başında Heybeliada'da bir kadın bir erkek tarafından yaralandı. Yakın zamanda Kınalıada'da yaş almış bir komşumuz darp edilerek saldırıya uğradı. Ev içlerinde çocuklara uygulanan psikolojik ve fiziksel şiddet kanıksanır olmaya başladı. Bunlar hayatımıza her gün daha derinden nüfuz eden ve yaygınlaşan şiddetin son zamanlardaki birkaç örneğidir. Sokaklarımızda gittikçe tırmanan gerilimi görüyor ve bundan rahatsız oluyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması ve hayvan katliamı yasasının geçmesiyle birlikte şiddet beslenerek yaygınlaştı. Kuralsızlık ve cezasızlık ortamının sonuçlarını sokaklarda ve ev işlerinde daha çok hissetmeye başladık. Bu artan şiddet ortamından rahatsızız ve kızgınız. Zorbalığın önünü açan cezasızlık hepimize zarar vermekte. Korkmadan, tedirginlik duymadan barış içinde yaşamak istiyoruz. Mahallemizde kadınların, çocukların, hayvanların, ağaçların, kıyıların saldırıya uğramasına sessiz kalmak istemiyoruz. Yaşamı bütünüyle savunuyoruz. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Görevlerinizi yapın. Biz şiddetin hiçbir türünü kabul etmiyoruz, susmuyoruz, susmayacağız. Evet, e, küçük bir açıklama yaptık. Şimdi yürüyeceğiz Kartal e, şeyin iskelesine kadar.
Salak ya. Ben şimdi ben dövesim. Ağzını
Yanımda arkadaşım var da e, sevdiğim bir arkadaş. Yağmurluk ihtiyacı varmış. Elinde yağmurluğun var mı? Ee, şey, Recep senin boyun kaç? Abi bir yetmiş altı. bir yetmiş altı boyu var. Slim bir adam. Yani
Kadını bıçaklayan adamın yetkiyi kafenin